Bahsi geçen bu kadın ile ilgili ilk kayıtlara on üçüncü yüzyılda rastlanmaktadır. Protestan ve Anglikan gruplar tarafından ispatlanmaya çalışılan kadın Papa Joan'ın varlığına iyice inanılmıştır. Gottfried Leibniz gibi saygın Protestan filozoflar bu olayı şiddetle reddetmişlerdir. Protestanlar Leibniz'e rağmen Katolik Kilisesi'ni kadın Papa Joan'ın varlığını gizlemekle suçlamış, evraklarda ve delillerde deformasyonlar, değişiklikler yapıldığını iddia etmişlerdir. Gün gelip Katolik mezhebi inananları da kadın Papa Joan'ın varlığını kabul edince bin altı yüz bir yılında Papa sekizinci Clement, Papa Joan'ın bir efsaneden ibaret olduğunu e, beyan etmiştir. İddiaya göre on dördüncü yüzyılda seyyahlar ve gezginler bin iki yüz seksen dört bin iki yüz doksan dokuz yılları arasında Giovanni Pisano tarafından yapılan Gotik katedral örneklerinin başyapıtlarından sayılan Siena Katedrali'nde Papa Joan'ın büstünü görmüş olmalarına rağmen daha sonra bu büst Papa büstleri arasından çıkarılarak yerine yedi yüz kırk bir ile yedi yüz elli iki yılları arasında papalık yapmış olan Yunanlı Aziz Zakaryas'ın büstü konulmuştur. Dünya edebiyatının ilk hikayecisi sayılan Giovanni Boccaccio da İtalyan asıllıdır ve bin üç yüz on üç bin üç yüz yetmiş beş yılları arasında yaşamıştır. Boccaccio'ya göre Papa Joan çok erdemli bir kadındır ve büyük sahtekarlığına rağmen bu erdeminden hiçbir şey kaybetmemiştir. Bir kadının papalık makamına kadar yükselmiş olması, Hazreti İsa'nın havarilerinden itibaren süregelen veraset geleneğine tamamen aykırıdır. Bu sebeple Papa Joan için Babil fahişesi ve şeytan uşağı, aşağılık fahişe gibi hakaretlerde bulunulmuş, hatta gravürlerde bile bu şekilde tasvir edilmiştir. Tarot kartlarında bile kendini bu tasvirlerle yer bulmuştur. Peki kimdir bu Papa Joan? sekizinci John adıyla papalık makamına çıktığını söylenen Papa Joan, e, rivayete göre gizli sevgilisinden hamile kalmıştır. Hamile kalması onun düzmece kimliğinin de ortaya çıkmasına sebep olmuş ve sonunu hazırlamıştır. Bebek tam da Aziz Petrus Kilisesi'nden Saint Clement Bazilikası'na doğru yapılan kutsal yürüyüş merasimi sırasında doğmuştur. Kimi yerde kadının ve bebeğinin linç edildiğinden, kimi yerde ise e, hapse atıldığından bahsedilen Papa Joan'ın gayrimeşru oğlunun e, ise ileride piskopos olduğu belirtilir.
Modern tarihçilere ve din bilginlerine göre Papa Joan tamamen hayal ürünüdür. Ancak Dominiken tarikatından Jean de Mailly'nin bin iki yüz ellili yıllarda tuttuğu günlükte kadın papa mevcuttur. Kadın papa hakkındaki aşağı yukarı bu ilk kayıtta Jean de Mailly isim vermez ve olayın geçtiği tarih olarak bin doksan dokuz yılını işaret eder. Günlükte Roma'daki piskoposların ve papazların arasında adı geçmeyen erkek kılığında bir kadın vardır. Karakteri ve kabiliyetleri çok yüce olan bu kadın önce papalık divan katibi, daha sonra e, papalığa kadar yükselmiştir. Gayrimeşru çocuk doğuran kadın papa ayaklarından bir ata bağlanıp sürüklendirtilir ve sonra taşlanarak öldürtülür. Öldüğü yere de gömülür. Öldüğü yere daha sonra imha edildiği söylenen bir mermer blok ve üzerine Petre, Pater, Patrum, Papisse, Prodito, Portum yazılır. Yani ey pederlerin pederi Petrus, kadın papanın çocuk doğurduğunu açığa çıkar ve bunu ifşa et demektir. Bu olayın akabinde dört günlük kadın papa orucu çıkmıştır. Nedir bu dört günlük papa e, kadın orucu? Papa Joan'ın uğradığı haksızlığı unutturmamak için yapılan ve onu anarak dua edilen, çok derin ritüelleri olmamakla birlikte katı insanlık dışı kurallara karşı sessiz direniş, başkaldırı orucudur. Rivayetler üzerinde kurgulanmış olan bu kadın papa olayına dair on üçüncü yüzyılda e, Opalalı Martin'in vakainamesinde de bilgi bulabiliyoruz. Bilgi bakımından kimselerin başa çıkamadığı bu kadın gerçek cinsiyeti ve kimliği bilinmeden e, papa olmaya hak kazanmış ve seçilmiş olup iki yıl yedi ay dört gün bu makamda oturmuştur. Ta ki doğum yapıncaya kadar. Katolik Kilisesi'ne karşı propaganda amacıyla kadın papayı abartılı bir şekilde dillerine dolayan İngilizlerin tasvirlerinde bu doğum sahnesi hiç de hoş değildir. Bu olaya istinaden Kardinaller Koleji'nin içerisinden seçilen Papa'nın seçim sürecinde bir de doğruluğu günümüzde kesinlikle olmayan bir ritüelden bahsedilir. Sözüm ona papaların seçiminde özel bir koltuk kullanılmaktadır. Dominiken tarikatından Uzesli Robert'in bin iki yüz doksanlı yıllarda anlattığına göre papa seçilen kişiler erkeklik kontrolünden geçirilirlerdi. Papa'nın seçiminden hemen sonra oturma yerinde büyükçe bir delik olan koltuğa Papa altına bir şey giymeden oturur ve kardinaller alt kısmından bakarak erkek olup olmadığını onaylarlardı. Bu olaya Uzesli Robert bizzat şahit olduğunu iddia ediyor.
Daha sonraki yüzyıllarda benzeri anlatımlar e, da olmuştur. Yine bahse göre Papa, seçi, e, Papa seçilen kişi oturağa çıkartılmış sedes stercorea'ya, yani abdest koltuğuna oturtulup e, ve kardinaller bir erkeği Papa seçtiklerine iyice emin olurlardı. Sözüm ona on beşinci yüzyıla kadar bu geleneğin sırrı çözülememişken eski dokümanların incelenmesi üzerine olayın sebebi ne vakıf olunmuştur. Bir başka kaynakta ise taht şeklindeki bu abdest koltukları ilk kez bin doksan dokuz yılında Roma'da Aziz e, e, Lateran Kilisesi'nde Papa ikinci. Pascal'ın tahta çıkış töreninde kullanılmıştır. Bu bahsi geçen koltuğa bir başka deyişle La Sedia Gestatoria, yani e, Papa seçilen kişinin erkek olup olmadığının anlaşılması için etek giydirilerek altı boş bir sandalyeye iç çamaşırsız oturmak suretiyle kardinaller tarafından elle erkekliği kontrol ediliyor ve e, kontrolü olumlu çıkması sonucunda Latince sesli bir şekilde Testiculus habet edebenes bendentes diye bağırılıyordu. İddia edilen bu olay günümüzde kesinlikle mevcut değildir. Ancak bu bahse geçen tahtlardan Vatikan Müzesi'nde ve Paris'teki Louvre Müzesi'nde mevcuttur. Yaşı ilerlemiş olan kardinaller kolejlerinin üyeleri arasından seçilen Papa'nın erkek olmama gibi bir ihtimali tarihin hiçbir sürecinde doğru değildir. Genç yaşta kiliseye adım atan ve yıllarca aynı ortamda uyuyan ve yıkanan erkeklerin birbirlerinden erkeklik cinsiyetlerini saklama gibi bir cinsiyetleri yoktur. Günümüzde hala kullanılan ve müzelerde de mevcut olan e, bu papalık tahtları ise saatlerce oturması gereken ya da rahat yürüyemeyen yaşlı bir insanın, yaşlı bir erkeğin sağlık problemlerinden dolayı kullanması gerekli olan bir ihtiyaçtır. Protestanlar tarafından Katolikleri yıpratmak amacıyla yapılan kadın papa olayı hiçbir şekilde doğru değilse de oluşturulan senaryonun ayrıntıları, dayandırıldığı deliller ve kurgu enteresandır. Buradan da kendi içlerinde bile komplo teorilerinin bile alasını yapabilen Hristiyanların İslam dünyasında ne aldatmacalar ve ne düzmeceler yapacağının idrakinde olmamız için kadın papa olayı son derece güzel bir örnektir.